Şimdi A K P niçin gitmiyor? E mesela işte geçen seçim bakın değil Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk tarihinin en büyük felaketi yaşandı. Yani araştırılsın iki bin beş yüz yıllık veya üç bin yıllık Türk tarihinde böyle bir felaket yok. En büyük ekonomik krizini yaşadık ama yine de A K P iktidar oldu. Neden? E, altılı masa garabetinden dolayı. E, yani şimdi ana muhalefet, ana muhalefet partisi bakın bu tepkiyi toplayamıyor.
Tabii muhalefetin de hataları illaki var. Tabii ki var.
Yani bu tepkiyi değerlendiremiyor. Dolayısıyla bakın çözümü konuşmak lazım. Bakın çözüm ne? Ana muhalefet partisini ben şu ana kadar duymadım. Böyle dört başı mamur bir ekonomi modeli var mı?
Ekonomi politikası.
Jeremy Rifkin'i getireceğiz dediler. Daron Acemoğlu'nu getireceğiz dediler. E bunlara bakıyorsun hiçbir farkı yok bu hükümetin bu yani I M F'ci kafasından. Dolayısıyla bakın bugün ben izah ederim, ayrı bir program yaparız.
Yok, haksızlık etmeyin. Yalçın Karatepe falan önemli çalışmalar yapıyor.
Ama bakın milli ekonomi modelinde Profesör Doktor Haydar Baş hocamız yıllarca, bakın geçen gün bir konuşması vardı Eskişehir'de. Sadece bu Eskişehir'le diyoruz Türkiye'ye yüz yıl bakarız. Bakın ortaya çıktı. Nadir toprak elementi, bunu konuşmam, bu kaynakları biz bu milletimize nasıl sağlayacağız? Yani sabaha kadar konuşuruz. İnsanlar aç. E tamam sonuç ne yapacağız? Bakın eğer biz kendi kaynaklarımızı bu millete aktaramazsak hiçbir şey yapamayız. Ama bugün bakıyorsunuz hükümet ne yapmış? Bunları özelleştirmeler yoluyla yabancılara peşkeş çekmiş. Bunu konuşmamız lazım.